YouTube'da neredeyse hiç kimsenin yapmadığı bir pasif gelir yöntemi var. Video sonunda da adım adım nasıl yapılacağını anlatacağım. YouTube'da iki farklı içerik türü vardır. Biri viral içerikler. Attığın anda çok fazla izlenebilecek içerikler. İkincisi ise patlama yapmayan ama yıllar boyunca düzenli izlenen içerikler. Hangisi daha mantıklı sence? Herkes viral içeriklere odaklanıyor. Bu yanlış demiyorum ama bizi özgür, mutlu, bağımsız, huzurlu yapacak şey ikincisidir. Bazı insanlar YouTube'a 4 yıl, 5 yıl önce yüklediği videolardan bu ay 200 bin TL para kazandı. Adım adım nasıl yapacağımızı görelim. Son adımda para kazanmaya başlayacaksın aslında, bekle. Madde 1. Ben yıllar boyunca izlenen içeriklerin hepsini derledim. Şu anda da ekranda çıkıyor. Bu içerikleri yaparsan eğer videoların anlık olarak çok izlenmeyecek ama uzun yıllar boyunca sana para kazandıracaktır. Konularımızı bulduk, tamam mı? Bunun hakkında uzun yıllar aratılacak fikirleri ver demişim. Vermiş tek tek. Bak, yıllar boyunca izlenebilecek fikirler. Atıyorum, özgüven nasıl artırılır? Bunu seçiyorum. Ve bu konuyu YouTube'da arattım. Gördüğün gibi 1 sene önce, 2 sene önce, 7 sene önce bu insanlar şu anda para kazanıyor. 7 sene önce attığı videodan. Burada yapman gereken bu konuları kendi tarzında yayınlaman. Bu videoların metnini de kullanabilirsin. Hatta ben bunu öneriyorum yani. Üzerinde değişiklik yapabilirsin ve yüzünü göstermeden bir kanal yapabilirsin. Ben olsam bu metinleri çizerek anlatırdım. Finans nişini çizimlerle anlatan bir kanal ayda 500-600 bin TL para kazanıyor. Göstermiştim YouTube kanalımda. Ve İngilizce yapmanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü düzenli ömür boyu dolar kazandığınızı düşünün. Ve binlerce insana şu ana kadar YouTube'dan para kazandırdım. Sen de bunlardan bir tanesi ol istiyorum. Takip butonuna bas.